Mutfakların vazgeçilmez besini sarımsağın, sağlığımıza birçok faydası bulunuyor. Özellikle kalbi korumasıyla bilinen sarımsağı, Romalılar ve Çinliler tıpta ilaç yapımında kullanmışlardır. Sarımsağın faydaları saymakla bitmiyor. Doğal antibiyotik olarak görülen sarımsak, içerdiği besin değeri ve vitaminler sayesinde birçok hastalığa şifa kaynağı oluyor. Tıbbi açıdan da kabul gören mucizevi besin sarımsağı, közleyip her gün yerseniz sağlığı olumlu yönde etkiliyor. Peki, közlenmiş sarımsağın faydaları nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İşte, közlenmiş sarımsağın mucizevi faydaları. Özellikle soğanlar içerdikleri antioksidanlar nedeniyle, hem sinir sistemini, hem de bağışıklık sistemini güçlendiriyorlar. Yüzlerce yıldır soğan ve sarımsak, alternatif tedavi yöntemi olarak kullanılıyor. Günde 6 diş közlenmiş veya kızartılmış sarımsak yemeniz halinde, 24 saat içinde vücudunuzda bu değişiklikler meydana geliyor. 4 ila 6 saatte, metabolizmanız hızlanıyor, depolanan yağlar yanmaya ve vücudunuzdaki fazlalık sıvılar atılmaya başlıyor. 6 ila 7 saatte, sarımsağın antibakteriyel özelliği vücuda yayılıyor ve kan dolaşımınız düzenleniyor. Sarımsak bakterilerle savaşmaya başlıyor. 6 ila 10 saatte, sarımsakta bulunan besinler, hücresel seviyede vücudu savunup, oksidasyondan vücudu koruyor. Kolesterolü düzenliyor. Damarları temizliyor ve kalp sorunlarına karşı koruyor. Tansiyonu düzenliyor. Sinir sistemini güçlendiriyor. Vücuda ağır metallerin girmesini engeller. Kemikleri ve eklemleri güçlendirir. Yorgunluğu önler. Hücrelerin ömrünü uzatır. Ayaklarınızın tabanını sarımsak ile ovarsanız, 30 dakikada etkisini gösteriyor. Mesela ayaklarınızla sarımsak yiyebileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Bilimsel olarak kanıtlanan bu durum bakın nasıl oluyor. Ayaklarınızın tabanını sarımsak ile ovarsanız, 30 dakika sonra tadını ve kokusunu ağzınızda hissetmeye başlayacaksınız. Hepsi sarımsağın mekanik tahribatı sırasında oluşan ve organik bir bileşik olan allisinden kaynaklanıyor. Elisin, hücre zarlarına nüfuz edebilmekte, kan dolaşımı yoluyla dolaşabilmekte ve tat tomurcuklarına ulaşabilmektedir. İşte bu yüzden, sarımsak yemekten hoşlanan insanların, sadece ağızlarında değil, tüm vücudunda da ağır bir kokusu vardır. Çünkü koku kanda çözülür. Peki, çiğ sarımsağın faydaları nelerdir, nelere iyi gelir?
Besin deposu ve şifalı bitki sarımsağın faydaları. Sarımsak tadı ve kokusu ile ilgili, insanların farklı görüşleri vardır. Kimisi nefret eder, kimisi de hastasıdır. Peki siz hangi taraftasınız? Aşağıda yorumlar kısmına sarımsakla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Çoğu insana göre sarımsağın, güçlü notaları ile o kadar büyüleyici ki, uzun zamandan beri körilerde, tavada kızartmalar, pizzalar, makarnalar, et preparatları, daldırmalarda bir lezzet arttırıcı olarak kullanılıyor. Ancak, değişmeyen bir şey var ki, herhangi bir yemeği anında canlandırıp, en yaygın hastalıklardan bazılarını tedavi etme gücüne sahiptir. Bir soğanlı bitki türü olan sarımsak, yıllık bir bitkidir. Doğada yabani ortamda yetişmeyen sarımsak için, bir kültür bitkisi diyebiliriz. Germanyum ve selenyum bakımından zengin topraklarda yetişen sarımsak bitkisi, Türkiye'de en fazla Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde yetişmektedir. Raf ömrü uzun olan sarımsağın kokusu da oldukça keskindir. Sarımsağın faydaları nelerdir? Güçlü bir antibiyotik olan sarımsak, enfeksiyonlara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp dostu olan sarımsak, kan dolaşımını hızlandırarak, kalp krizi ve felç geçirmeye neden olabilecek damar tıkanıklıklarının önüne geçer. Kansere yakalanma riskini azaltır. Pankreas ve kolon kanserini önleyici özelliği vardır. Kanserli hücrelerin gelişimini yavaşlatır. Alzheimer hastalığına iyi gelir. Kan şekeri seviyesini düşürür. Atardamar kireçlenmesinin önüne geçer. Kandaki kolesterol düzeyini düşürür. Yüksek tansiyonu düşürür. Bağırsak kurtları ve vücutta bulunan diğer parazitleri öldürür. Akciğer, karaciğer, safra kesesi ve kalp gibi önemli organları güçlendirir. İdrar söktürücü özelliği vardır. Kalbi besleyen koroner damarları genişletir. Kalp adelelerini güçlendirir. Kabızlığı önleyici etkisi vardır. Diş ağrısına iyi gelir. Saç tedavisinde de kullanılan sarımsak, saç dökülmesini yavaşlatır. Vücudu sivrisinek ve haşerelerden korur. Ateş ve tansiyon düşürücü özelliğe sahiptir. Mantar tedavisine yardımcı olur. Kulak iltihaplanmasını giderir. Mide ve bağırsaklarda oluşan enfeksiyonları öldürerek dezenfekte eder. İştahı açar. Vücutta oluşan yara ve çıbanları yok eder. Bronşit ve diğer nefes borusu rahatsızlıklarına iyi gelir. Safra salgısının salınımını arttırır. İdrar yolları ve böbreklerde taş oluşumunun önüne geçer. Balgam, idrar, safra ve gaz söktürücü özelliktedir. Sarımsak yutmanın faydaları nelerdir? Sarsımsak yutmanın faydası, kişiyi gün boyunca zinde tutması ve önemli derecede enerji sağlayabilmesidir. Bıkkınlık ve halsizlik sorunlarının ortadan kaldırılması için sarımsak yutulabilir. Sarımsak yutulduğunda, saç köklerini güçlendirici etkileri bulunur. Cinsel anlamda iktidarsızlık problemleri olan kişilere fayda sağladığı bilinmektedir. Vücuttaki yaraların daha hızlı biçimde iyileşmesini sağlar. Saç kıran tedavisinde etkili olur. Kişinin bilinci açıksa, zehirlenme sorunlarında sarımsak yutulabilir. Nezle ve soğuk algınlığına karşı koruyucu etkileri bulunur. Doğal enfeksiyon kapatıcı olarak tüketilebilir.
Bağırsaklarda parazit sorunu yaşayan kişiler, geceleri uyumadan önce bir diş sarımsak yutması, bu parazitlerin ölmesine neden olabilir. Sindirimin daha kolay şekilde gerçekleşmesini sağlar. Kanın incelenmesinde yararları bulunur. Kan akışının daha iyi gerçekleşmesini destekler. Düzenli şekilde her gün sarımsak yutmak, kanser sorununun oluşmasını engeller. Vücudun dış yaralarının iyileştirilmesi için, sarımsak yutmak çok faydalıdır. Vücut içerisinde meydana gelen enfeksiyonların iyileşmesi için, sarımsak yutmanın faydalı olduğunu söylemek mümkün. Kötü kolesterol için önemli bir savunma mekanizması olan sarımsak, etkili bir yapıya sahiptir. Kolesterol oluşumunu engellediği gibi, kolesterolü olan kişilerin bu rahatsızlıktan kurtulmasına yardım eder. Sarımsak, birçok kimyasal ilaçtan, enfeksiyon giderme konusunda daha etkilidir. Özellikle son dönemlerde artan yorgunluk şikayetlerinde, sarımsağın etkili olduğunu söylemek mümkün. Her gün en az bir diş, en fazla 3 diş sarımsak yutmak, enerji verme konusunda önemli etkilere sahiptir. Dinç kalmak isteyenler, doğal enerji kaynağı olarak tabir edilen sarımsağı tercih edebilirler. Sarımsak yutmanın yan etkileri. Sarımsak yutmak isteyip bundan fayda görmek isteyenler, yan etkilerinin neler olduğunu bilmelidirler. Sarımsak yutmanın yan etkileri, genellikle aşırı tüketimden kaynaklanır. Çok sayıda sarımsak yutmak, mide tahriş sorunlarına yol açabilir. Bağırsakların çok hızlı çalışmasına neden olabilir. Son olarak sarımsak yutarken, ufak parçalara ayırıp veya çatlatarak bol su ile tüketmeye dikkat edilmelidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.